PKK, genel seçimin güvenliğini yalnızca Doğu ve Güneydoğu'da değil, Batı'daki birçok ilde de tehdit ediyor. Hakkari mitinginin ardından PKK tarafından silahla tehdit edilerek partisinden istifa ettirilen Vatan Partisi milletvekili adayı Namık Erel'in başına gelenler önemli bir tartışmanın fitilini ateşledi. PKK'nın silahlarıyla hem adaylara hem de seçmenlere dayatmalarda bulunması seçimin güvenliğine gölge düşeceği algısını kuvvetlendirdi. Eski Genelkurmay İstihbarat Başkanı Emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin, PKK'nın seçim planlarına yönelik çarpıcı açıklamalar yaptı.
PKK ve güçlerinin ya da YDG'nin kontrolünde yapılacak bazı batıdaki bazı bölgelerde.
Ulusal Kanal canlı yayınına katılan Pekin, tehdidin yalnızca Doğu ve Güneydoğu'da olmadığını belirtti.
İstanbul'da yapılacak bazı yerler. Aydın'ın bazı köylerinde yapılacak. Aydın'ın bazı köyleri öyle. Ve şimdiden o bölgelerde, belli yerlerde, Adana'da, Yüreğir'de falan baskı altına almaya başladılar bile şeyler.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun seçim güvenliği her yerde sağlanacak sözlerini inandırıcı bulmayan Pekin, yurttaşlar PKK tarafından açık oy kullanmaya zorlanıyor dedi.
Neyin kontrolü altına alıyorlar ki? Dedi. Bir defa sandık güvenliği yok. İnsanların özgür iradeleriyle oy verme güvenliği yok. Oy veremiyor insanlar.
Pekin'in eleştirilerinden biri de HDP'ye baraj atlatma kampanyasına katılan aydın ve sanatçılara yönelikti.
Bu genel kampanya iş adamları, TÜSİAD dahil, ondan sonra Amerika ve Batı'nın dayattığı bir kampanya.